Selamlar sevgili dostlarım, kıymetli arkadaşlarım. Hoş geldiniz ekranlarınızın başına. Ben Deniz Altın ve Astroloji, Deniz Altın Astroloji kanalındasınız. Evet, günlük astroloji yorumlarımıza bir süreliğine ara verdik. Biliyorsunuz Instagram'dan paylaşıyorum sizlerle sabahları özet şeklinde ve bizim için yine o önemli saatlerimizi oradan veriyorum ama şimdi bugün önemli, bir de vaktim oldu. O yüzden size 26 Temmuz Çarşamba gününü burada bir anlatmak istedim. Çünkü o kısa kısa videolar bana da yetmiyor. Ben konuşmayı seviyorum. Siz de dinlemeyi seviyorsunuz. Vallahi özledim. Hazır vaktim de varken çekmek istedim açıkçası. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu Temmuz'un son günlerinde özellikle gökyüzünde sabit grup burçların çok yoğunlukta olduğu, biliyorsunuz Uranüs, Jüpiter ve bugün Ay da Akrep Burcu'nda, dolayısıyla bizim için önemli. Tabii bunun özellikle de altını dolduran, şu anda bizim için önem taşıyan şey Venüs'ün de Aslan Burcu'nda yine sabit bir grup burçta retro yapıyor olması. Şimdi bugün Ay'ın Akrep Burcu'na geçmesiyle buradaki ciddi bir Grand Cross kare oluşmuş olacak. Yani Jüpiter'e, Venüs'e, bunların hepsine kare yapan bir ay. Tam derece olarak tetiklenmese de hepsi bir arada bize şöyle bir rotayı gösterecek. Hangi rotayı? Ağustos ayı rotasını gösterecek. Yani öyle bir Ağustos geliyor ki özellikle sonunda daha çok bunu yaşayacağız ama Ağustos'un özellikle mesela 7'sinden sonra çok güçlü bir Ağustos. Çünkü Dolunay'ın etkilerini daha çok güçlü hissedeceğimiz bir süreç olacak. Birinde bir Ağustos şey var, Dolunay var Kova burcunda. Şimdi dolayısıyla bizi zorlayabilecek bir 3 güne giriyoruz. Yani çarşamba, perşembe, cuma tıpkı tüm yurtta hava koşullarının, işte aşırı sıcakların ve ondan sonra ki gelecek havanın değişimiyle birlikte yağışların olabileceği ve gerçekten bu kadar yüksek ısının da hani olağan dışı bir durum açıkçası bize getirebileceği olumsuzluklar burada başrolde olabilir. Öncelikle hepimiz bunu biliyoruz. Akıllı insanlarız ve buna karşı mümkün olduğu kadar tedbirli olmalıyız. İkinci olarak özellikle burada Venüs retro, lütfen ilişkilerimize, paramıza, finansla ilgili konulara, özellikle alım satımla ilgili konulara bakın. Bilhassa kadın ve çocuklara özen göstermemiz gereken bir gün. Yani çarşamba gününden cuma gününe kadar olan süreçten bahsediyorum. Şimdi gündemimizde en çok ne olacak? Tabii ki finansal konular olacak. Hatta şöyle bir şey söyleyelim. Akrep Burcu'nda Ay Bizim burada Mars'ın Başak Burcu'nda olması birazcık kurtarıyor. Yani bugünü ve yarını aslına bakarsanız. Fakat Merkür, yani Mars'ın yönetici gezegeni Merkür Aslan Burcu'nda. Dolayısıyla hayatımızdaki önemli konuları getirecek. Bu en çok tabii gençler, çocuklar, önemli kişiler, işte devlet liderleri, finansal konular, bir de bankalar, bankaları ilgilendiren ve finansla ilgili tüm yapıları, kurum ve kuruluşları hayatımıza getirecek. Hatta beklenmeyen şekilde de bir takım değişimlere götürecek bir günün, bir sürecin aslında diyelim, bir başlangıç günü olarak düşünün bugünü. Dolayısıyla biraz daha dikkat edeceğiz. En çok bakın burada Türkiye haritası çok etki alıyor. Geçen gün özellikle aslında Venüs Retrosu'ndan bahsederken tüm Ağustos ayındaki tarihleri de verdim. Bir daha oradan izleyin Ağustos ayındaki yerleşimleri. Önemli olduğunu söylemiştim. Özellikle ülkemiz için. Ülkemizdeki kadınlar, çocuklar, gençler, partiler, parti liderleri, muhalefet partisi, ne olur ne biter bilmiyorum ama burada önemli, yoğun bir gündem var. Tabii ki aşırı sıcaklar, yangın maalesef böyle bir sürecin başlangıcı. Bugün özellikle akrep burçları başta olmak üzere boğa, aslan ve kova burçları ve bu burçlarda eğer yükseleniniz, güneşiniz, efendim önemli bir yerleşim yeriniz varsa tabii ki bilhassa dikkatli olacağız. Bunlar yine bir süreç bakın. Yine bir iki yıl önceye ya da işte 2014-2015'e bizi bağlayan konular olabilir. Yani burada Venüs Retro olduğu için tabii eski gündemleri getirecektir. Eski borçları, eski finansal konuları, özellikle eski ilişkilerimizi, tüm ilişkiler yani sadece aşk değil ama bugünkü konuma göre baktığımızda bizim için hayatımızda önemli olan pozisyonlar bunlar kariyerle de ilgili olacak. Bir diğer yandan bugün aslına bakarsanız yabancılarla ilgili konularda yine gündemimizde olacak ve bugün düğümler, kuzey düğüm ve güney düğüm 6-12 aksında aslına bakarsanız biraz kaotik de görünebilecek bir görünüm var açıkçası. Mesela diyelim ki akreplerden bahsedelim. Akrepler özellikle sağlıklarına dikkat etsinler daha fazla. İş hayatlarına daha çok dikkatli, daha düzenli olsunlar. Ani kararlar asla almayın. Yine boğalar ilişkileri burada ön planda olacak boğa burçlarının. Boğaları da zorlayan bir gökyüzü var çünkü. Yine kovalar aile içindeki dinamiklere lütfen dikkat edin. İlişkilerinize, ebeveynleri olabilir. Belki evin içindeki bir takım diktatörlükler söz konusu olabilir. Aslan burçları iş yerinizde çalışıyorsanız mesleki konulardaki nasıl diyelim bağlarınıza daha bir özen gösterin. Özellikle bu 3 gün, bu 2,5 gün ki bunlar hayatınızı her alanda etkileyen durumlar için bunları aslında ön plana getiriyor. Yani aslanlar için çok önemli bir süreç zaten. Çünkü Aslan Burcu'nda bir Venüs Retrosu Merkür var. Dolayısıyla bir de Güneş de burcunuzda. Tüm aslanların aslında kadersel bir döngünün içinde olduğunu söyleyebilirim. Eskiye takılmayın lütfen. Eskiden özgürleşme zamanındayız. Yaşanması gerekiyorsa yaşanacaktır. Asla iddia etmeyin, cenkleşmeyin, itiraz etmeyin. Bir şeyleri ya da birilerini zorla bir durumun, bir kalıbın içine sokmaya çalışmayın veya oradan itmeye çalışmayın. Burada mecburiyet vardır. Bırakın, konuşun ya da konuşmayın ama hayatımızı zorlaştıracak durumlar içerisinde çekinmemenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlar. Şimdi diğer yandan burada bir de şu var, çünkü bir yandan da Mars-Satürn karşıtlığı devam ediyor burada. Yani bu da iki malefik. Dolayısıyla da genel olarak gerçekten çok da kolay etkiler yok. Şimdi günün açılarına baktığımda da hemen açtık haritamızı. Mesela bugün Ay Akrep Burcu'nda bir defa şöyle biraz agresif olabiliriz. Dilimiz çok sivri olabilir. Tartışmalara çok yatkınız. Özellikle hemen bu geceden itibaren Ay Güneş karesi var. 26'sına geçtiğimizde saat 12.01 sıralarında. O yüzden dediğim gibi anlaşmazlıklara karşı da dikkatli olun. Güzel bir şey de var, açı da var. Ay sabah 7.30 sıralarında Satürn'e güzel bir görünümü var. Şimdi su elementinde bu güzel bir yerleşim. Bir de saat 13.30 14.30 yani tam öğle saatlerinde yine çok bizi motive edecek bir enerjimiz var. Bu saat işe girişmek, güç ve efor gerektiren konular için gayet güzeldir. Ağır işleri yapmak için mesela spor, egzersiz gibi konular için, özellikle üşendiğimiz konuları bitirmek için harika. Sabah saatlerinde planlarınızı yapın. Ona göre günü planlayın çünkü gerçekten güzel bir enerji var. Şimdi çok önemli bir açı daha var. Akşam 19 21 aralığında diyelim. Ay Jüpiter'in karşısından geçiyor. Bu her şeyi büyütür, şişirir, abartır, gereksiz gereksiz bazı konulara bizi götürebilir. Çünkü bir sonraki güne, yani ayın 27'sine Perşembe gününe girdiğimizde bir de Venüs Merkür'le kavuşacak. Ay Venüs karesi var. Bir yandan çok kızışık bir ortam. Aynı şekilde Ay Merkür karesi var Perşembe günü. O yüzden Yani çarşamba akşamından gardınızı alın derim. Meteorolojik olarak baktığımızda da biliyorsunuz benim de telefonum hatta Antalya hakkında da çok ciddi mevsim normallerinin dışında gezinen bu hava şartları ile birlikte de alarm durumu var. Yani çok yüksek ısılar var. İşte insanların sağlığı için vesaire falan filan diye. Şimdi bunun arkasından gelebilecek tabii ki bu ani ısı düşüşü. Şimdi meteoroloji bunu böyle söylüyor ama meteoroloji bunu bence daha erken söylemeli diye düşünüyorum. Daha öncesinde söylemeli diye düşünüyorum. O yüzden siz de tedbirlerinizi alın. İşte işe gidiyorsun, evden çıktın sabah, akşam ne olacağını bilemezsin. İşte ayakkabını ona göre seç, giysini ona göre seç. Gerekiyorsa yedek bir şey al. Yanına mesela işte bir giysi veya bir şemsiye ya da bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi ani serinleme olabilir, aniden bir yağmur, yani su altında kalabilirsiniz. Araçlarınızın kontrollerini yaptırın. Gerekmiyorsa belki de trafiğe bile aracınıza çıkmayın diye hani ola ki durumlara karşı söylüyorum bunları tabii. Böyle bir durum var. Şimdi bir de bugün parayla ilgili konuları daha çok gündemimize getirecek. Yani hem bugün hem cuma gününe kadar finansla ilgili ödemeler, paralarımızı hesaplayacağız. Bütçemizi hesaplayacağız. Çok kontrollü olmanız lazım arkadaşlar. Unutmayın ki Venüs Retro parasal konularda bizi sıkıştıracak, zorluklar getirecek hayatımıza. Çok önemli zaruri harcamaları dışında lütfen bütçenizi çok iyi değerlendirin, çok iyi kullanın. Bu çok çok önemli. Ağustos ayı boyunca da bu şekilde olacak. Ağustos ayında bir de gerçekten Uranüs Güneş karesi var, Venüs Jüpiter karesi var, efendim Satürn Güneş karşıtlığı var. Var oğlu var yani. Güneş Jüpiter'in Uranüs Venüs karesi var. İşte Uranüs Venüs karesinin aktif olduğu da tüm ay boyunca onları tetikleyecek tarihler de var. Yani bol bol action'lı bir ay bekliyor ve o ayın bize getirecekleri, yani Ağustos'u getirecekleri bugüne itibaren hayatımızda görünmeye başlayacak, dolanmaya başlayacak. Bunun ilk sinyali ne dedik? Ekonomi, para, zamlar dedik ya. Bakın bu zamların üzerine iki katını daha düşünebiliriz. Gerçekten öyle bir süreç yaklaşıyor sevgili dostlar. Yani çok da sevimli şeyler değil bunlar tabii ki. Ama şu da var. Gerçekten bazılarımızı çok da mutlu edecek de bir Ağustos geliyor. Yani sadece hep böyle olumsuz olarak düşünmeyelim. Bir takım burç gruplarını çok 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 güzel etkileyecek Önemli fırsatlarla karşılaştıracak, paralar kazandıracak. Mesela boğasındır ama işte aslanda bir yerleşimi vardır. Koç'ta veya yayda. Oralarda retro bir gezegenin vardır. İşte Venüs, Mars veya bilmiyorum başka bir gezegen. Çok faydasını görecekler gerçekten. Ama diyelim ki bir aslansın ya da yaysın. Ateş grupları çok iyi etki alıyor. Bu retrodan değerini, fırsatını bilin. 2014-2015 yıllarında bu seneler arasındaki durumlar, konular, kazançlar ya da başlanmış işler, ilişkiler için bence perfect, güzel olacak. Bizi yani ya da en bizi zorlayabilecek burç grupları özellikle yine bugünden itibaren biraz önce dediğim gibi sabit grup burçlar ve gökyüzündeki tüm sabitler hayatımızı radikal değişimlere götürecekler. Uranüs zaten biliyorsunuz Boğa burcunda ve Uranüs'ün Boğa'ya geçtiğinden beri yaşadığımız biliyorsunuz toplumsal konulardaki gerçekten önemli felaketler ve bunları o getiriyor ve Ağustos ayı da böyle felaketlerin olabilme olasılığını çok güçlendiriyor. Bu felaketlerin içerisinde tabii ekonomi depremleri olarak düşünebilirsiniz bunu. Yine doğal konular ama ilişkiler bakımından da gerçekten bizi yani A noktasından Z noktasına taşıyacak da konular olacak değerli dostlar. O yüzden bugün yaşayacaklarınızı ya da yaşadıklarınızı bence not alın. Şimdi bugünün güzel saatlerini de söyleyeyim ben size. Yarın yine aslında Instagram'a da şey yapacağım. Yine çekim yapacağım. Hani o kısa özeti, o fragmanı yine izleyeceksiniz ama bugün 13 ile 14-15 arasını not alın. Önemli olacak. Bir dakika, o saate denk gelen bir evet, Mars'ın güzel bir etkisi var. Enerjinizi toplayın arkadaşlar. Kendinizi bırakmayın. Para da kazanabileceğimiz bir gün olabilir açıkçası. Bütçenizi iyi ayarlayın. Bir diğer saat 21 ile 21.50 arasında. Hem ilişkiler, aynı zamanda güzellik, estetik ama bir dakika işle ilgili. Ne bileyim sanatsal yaratıcılıkla ilgili bir konu olabilir. Bir sunum yapmak için olabilir. Yani bir tez hazırladınız, bir sunum yapacaksınız, birine bir şey anlatmanız gerekiyor gibi konular için ikinci verdiğim saat özellikle çok daha başarılı ama gün içerisinde öğle saatlerinde kullanabilirsiniz açıkçası. Bir diğer saatimde gece saat 2 ile 3 arasında yine keyifli, güzel bir zaman dilimi olacak. Şimdi bugün en çok hayatımıza gelecek konulardan bir tanesinden de bahsedeyim ben size. Biraz daha arkadaşlarımız, sosyal çevremiz, sosyal platformlar.
Öncelikle iş ve kariyerle ilgili, statüyle ilgili iş anlaşmaları, bir takım görüşmeler yapılabilir bu arada. Yani özellikle bu verdiğim saatlere bence güzel, önemli konuları denk getirebilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz eğer. Bir diğer bugün bizi zorlayabilecek konu mesela aile içindeki yapılar, işte ebeveynler olabilir, oradaki sorumluluklarımız olabilir. Bunlar da önemli şekilde gündemimize gelecektir. Evimizin içindeki bir takım eksikler, tamamlanması gereken konular burada yer tutacak. Bir diğer önemli konu ve abartacağımız konu arkadaşlar, evliliğiniz varsa evlilik, işte sevgili, eş, partner, ortaklı işler bugünün yine temel dinamikleri arasında. Burada eğer bir anlaşmazlık varsa, bakın demin verdiğim bir saat vardı. Buraya özellikle virgül koymak istiyorum. 13.30-14.30 arasında eğer ortaklı bir işiniz varsa eşinizle, partnerinizle özel bir konuyu, mesela yeni bir proje, para kazanmak için yeni bir kapı, yeni bir yön tayin etmek istiyorsanız, girişmek istiyorsanız ya da bu konuşuluyordu mesela, hayata geçirmek için bir fırsat olabilir. Kendinizi daha güçlü hissedebilirsiniz. Bu saati kullanın. Ancak akşam 19'dan sonra böyle 21'e kadar olan saat zaman diliminde ise lütfen abartılı söylemlerde bulunmayın. Finansal para harcayacaksın tak diye bir harcama yapmayın lütfen. Bir konuda tutamayacağınız sözleri vermeyin diye nacizane tavsiyem. Bugünün en güzel saati de sabah 7 sıralarında gerçekten kalıcı, sağlam, dayanıklı bir saat kullanmanızı öneririm değerli dostlar. Evet, umarım herkes iyidir. Hayatınız güzel geçiyordur. Ben ara verdim işte birkaç gündür, maalesef hep böyle eksiklikler oluyor. İşte her gün hastane işleri falan oluyor. Mesela bugün de öyleydi. O yüzden de böyle yarım yamalak olacağını Eylül'e kadar sadece Instagram'dan günlük yorumları takip edin diye size rica ettim. Siz de öyle yapıyorsunuz. Ama arada böyle güzel yayınlar yaparak da sizi görmek istiyorum açıkçası. Kusuruma bakmayın lütfen. Böyle bir sağlık sorunu yaşadığım için düzenli olarak yayınları yapamıyoruz ama Allah her şey bizim için. Ben mutluyum böyle. Sizin de mutlu olacağınızı düşünüyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur arkadaşlar. Her şey güzel olacak. Biz ne istersek hayat bize onu veriyor. Gönlünüzden ne geçiyorsa da inşallah Rabbim hepsini yaşamayı önünüze getirsin, nasip etsin diyorum. Evet, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yayını beğenmeyi, o altına bir şeyler yazmayı, işte abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sevgili dostlar, inşallah yarın yine buradayım. Ağustos ayı burç yorumlarıyla sizlerle görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Tekrar hoşça kalın.